Şuna. Ben Aslı Çakır, Palandöken Kadınlar İvanasyon Kooperatifinde 4 yıldır çalışıyorum. Bugün size Erzurum'un yöresel olan helle çorbasını yapacağız. Eskiden hastalara şifa olarak pişirilirmiş, şu anda da devam ediyor. İsteyen pişiriyor. Bir kase tereyağımız, bir kase unumuz var. Birazcık da suyumuz, biraz da tuzumuz. Tenceremizi ocağın üzerine koyuyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı içine katıyoruz. İyice eriyene kadar bekleyeceğiz. Tuzu ilave ediyoruz. Şöyle 3 yemek kaşığı. Şuna karıştırıyoruz iyice. Unun tadı gidene kadar kızaracak. Un kokusu gidene kadar kavuracağım. Tamam. Tamam.
Toparlaması.
Toparlaması lazım. Aşaması biraz uzun sürüyor çünkü renginin dönmesi gerekiyor. Dönünce tuzunu atacağız. Sonra suyu ilave edeceğiz. Tuzunu atalım.
Tuzunu atıyoruz.
Hastalar için de şifadır. Hasta olan insan bunu yapar, içince iyileşir. Şifa çorbasıdır helle çorbası.
Hastalarımız özellikle istiyor bunu bizden Erzurumlu olarak.
Evet, istiyor. Dediğimiz gibi uzun sürüyor kavrulması ama rengi dönmeye başladı.
Başladı ama.
Hafif böyle bir kahverengisi olacak. Ondan sonra suyunu dökeceğiz. 3,5 su bardağı su döktük. Bir tatlı kaşığı da tuz döktük. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra çorbamız hazır. Devamlı karıştırmak lazım. Karıştırmazsanız içindeki un topaklanır. O zaman çorba olmaz. Evet, çorbamızın rengi döndü, kokusu çıktı. Şu anda içmeye hazır çorbamız.
Yeterli.